Berlin Alexanderplatz meydanı. Weihnacht için hazırlıklar çoktan yapılmış. Çoktan geceler burası ışıl ışıl oluyor. Şöyle etrafımı kısaca bir göstereyim. Alexanderplatz meydanı. Şurada tam ortada televizyon kulesi var. Hauptbahnhof'un önünde televizyon kulesi. Aynı zamanda üst katı restoran. Euro karşılığı çıkıyorsunuz tepeye. Evet, ben de bakayım siz bakarken alt katı restoran dönüyor etrafında. Köln'de de var televizyon kulesi olaraktan. Bu şekilde. Ah, hello. Hello, hello. Okay. El sallıyorlar. <laughs> Grup böyle bir şey işte. Aa, devamında da şöyle bir kenara geleyim az şey. Şurada tam ortada durayım. Yine az önceki <laughs> grup, Berlin'i gezen grup. Satürn var. Nerede Satürn? Tam şurada. Dijital market, cep telefonları, kompütür, bilgisayar. Bunlara bakmak için gideceğim şimdi. Haydi bakalım şöyle tam ortadan yürüyerek gidelim. Sarsıntı için yapacak bir şey yok. Küçük bir sırt çantam var. O da benim omuzlarımı aşağıya çekiyor yani. Şu an selfie çubuğum uzak. Size gösteremem. Bakın böyle şeyler var. Turist gezdirenler. Arkalarında şey var, bayrakları var. Belli bir euro karşılığında gezdiriyorlar sizi. Ve burada da Alexanderplatz meydanında da polis merkezi var. Burası eski Doğu Almanya. Yani Doğu ve Batı Almanya birleşmeden önceki son hali. Satürn. Nereden gireceğiz biz bu Satürn'e şimdi? Her yer kapalı şu anda, inşaat var. Haydi bakalım şuradan girelim. Weihnachts'ı baka gene gidelim. Sıcak kırmızı şarap içiyorlar. Evet.
Oldukça eğlenceli, güzel marketler, vaynaklar falan filan. Artık anlata anlata yılbaşının Noel'i. Merhaba. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Merhaba. Alo, alo. Evet, geldik dijital market ürünlerine. Şimdi oradan iPhone Pro Max Plus ya da i5 laptop bakacağım. Neredeyiz dedik? Tabii ki Alexanderplatz meydanındayız. Hadi görüşürüz. Tschüss. Elektrik ürünlerin satıldığı yer. Satın. Bizdeki, bize yok Türkiye'de MediaMarkt'ın eş değeri. Hatta oradan daha kaliteli. Burası da Weihnachtsmarkt. Gece dönüyor demiştim ama şu an dönüyor. Alexanderplatz buradan daha güzel görünüyor. Televizyon kulesi. Bunlar da sıcak sıcak salep satılan yerler. Hediyelik eşya dükkanları. Devam edip gidiyor bu şekilde.
Aber erstmal ein paar Passanten.
Si. Ve az ileride de şurada da Alexanderplatz meydanı.